Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lantek programını ele alacağız. Lantek programı nedir, nerelerde kullanılır ve hangi amaçlarla kullanılır? Onlar hakkında biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, <clears throat> Lantek programı genelde e, <clears throat> genelde işte lazer kesim, su jetlerinde vesaire yerlerde iki D modelleri C A D programına çeviren ve C A D programlarında yardımcı olan bir programdır. Genelde C A M işlemi olan işler olan, yani lazer kesim, C N C vesaire gibi işlemlerde G kodları çıkartmaya yarayan bir tür programdır. Genelde lazerde, lazer kesimlerde çok kullanılan bir programdır. Biz bu eğitimde Lantek'in e, ana aşamalarını birlikte irdeleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, Lantek'te önemli olan iki parça var. İki ana unsur vardır. Biri çizim, biri de sıralama, yani nesting işleme merkezi. Bu iki çizim üzerinden genelde gideceğiz. Şimdi Lantek'e geçmeden önce, bu iki işleme geçmeden önce öncelikle arayüzden bahsetmek istiyorum. Şimdi Lantek bir S Q L e, kütüphane tarzına sahip S Q L tabanlı bir programdır. Bu yaptığımız işler olur, üretim olur, çalışmalar olur. Bunları bir iş olarak bazında alıp bunlar kütüphane şeklinde S Q L veri tabanına işlenir. Ve bu veri tabanında bir nevi bir kütüphane gibi, bir dosya gibi saklanır, arşivlenir. O, o tarz çalışır. Şimdi öncelikle bu işe girmeden önce, yani bu çizim işlemine ve sıralama işlemine gitmeden önce burada bir iş belirtiyoruz. Yani diyelim ki bir proje olur, bir tasarım olur. Bu hakkında bunun üzerinde tasarlanır ve bunun üzerinde çizime başlanır. Ve bunun üzerinde bir iş yapılır. Bu iş değişebilir tabi. Ben burada mesela Cafer adında bir iş açmışım. Ve daha doğrusu burada işlere iki bin yirmi üç demişim. iki bin yirmi üçte başlayacağız bu işlere ve bu işin birincisine işte Cafer diye bir iş var. Ekstradan iş ekleyip ya da ne bileyim B işi var, C işi var. Bu C işlerin altında yine bir işi atıp böyle devam ettirebiliriz. Şimdi burada dikkat ederseniz işler kütüphanesi altında bir dosya açmışım. Ve bu dosyanın içerisine üretim diye bir dosya etmişim. Buradan sağa tuşlayıp e, alt tarafta yeni deyip klasör ekleyebiliriz ve bu klasöre e, ne diyebiliriz arkadaşlar? İşte üretim lazer diyebiliriz arkadaşlar. Ya da çalıştığınız bir firma olur. Mesela birlikte çalıştığınız bir firma olur. Bunun altında ne ekleyebiliriz? Diyelim ki işte A firması olur. A firmanın işleri olur. A firması A firmasının işleri olur ya da B firması işleri olur. Tabii bu lazerin içerisine alt kategorize edebiliriz. Bunlarla fazla uğraşmanın bir manası yok arkadaşlar. Bunu siliyorum. Benim şu an dedim ki sadece işte Cafer diye bir müşterim var ve bu müşterinin üretim, ayrıyeten işte lazer vesaire işlerini yürüttüm. Lazer işlemleri, bunlar kütüphane tarzı oluşturduğum bir iş kolunu inceliyorum. Ve bu dosyaların dosyaların bir alt türevi olarak işler yapabiliriz. Mesela diyelim ki bu işlerden kastımız projelerdir. İşte bu proje, o proje. Biz bunlara iş diyoruz arkadaşlar. Diyelim ki <clears throat> bir tane iş oluşturalım. Ne işi diyelim? İşte bir huni işi olsun. Huni, huni, huni tasarımı, yani bir depo olsun. Depo tasarım diyelim ya da biz depo diyelim arkadaşlar. Bir depo işimiz var. Biz depo işin parçalarını yapıyoruz. Bir depo diye bir e, bir iş ürettik ve bu işe çift tıkladığımızda yan tarafta tik oluşuyor. Buna tekrardan bir tıkladığımızda isim değiştirebiliriz ama ben bu ismi değiştirmek istemiyorum. Ya da bir şeyi sildiğimizde sağ tuşlayıp buradan işi sil diyebiliriz. Ve buradan bağlı elemanları sil. Sadece parametrik elemanları sil. Bunu da silmek istiyorum. Hiçbir şey kalmak istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden hepsini siliyorum. Burada sadece depo işi kalsın. Bu deponun içerisinde şimdi bir iş açtık ya. Buraya bu çizim ya da sıralama işlemine geçmeden önce bir dışarıdan bir iş açabilirsiniz. Yani bu çizdiğiniz daha önce farklı programlarda işte Solid olsun, AutoCAD olsun, CATIA olsun vesaire iki D olarak çizdiğiniz işte D X F'ler olabilir, D W G'ler olabilir, Mac'ler olabilir, Adobe'ler olabilir, A C olabilir, I S O C A D programı olabilir. İşte bunun haricinde bir sürü programlar var ya da burada Image Vektörel, bu e, Photoshop Illustrator'da yaptığınız vektörel bir çalışmanız olabilir. Bunları buradan import edebilirsiniz. Bunun haricinde çizim ekranından tekrardan çizim açtırıp yeni bir çizim de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama ben bu çizimde burada nasıl D W G'de nasıl e, yani bir formatı, bir çizimi, bir e, parçayı, tasarımı içeriye nasıl aktaracağız? On, öncelikle ondan bahsetmek istiyorum birinci videomda. Burada işte e, diyelim ki D W G AutoCAD'de çizdiğimiz bir parçayı iç, e, Solid içerisinde, yani bu e, Lantek içerisine almak istiyoruz. Buradan gelip çizimin olduğu e, belgeye alıyorum. Buradan diyorum ki lan, e, üretimde e, bu dosyalar ve bu da e, lazerde olan şeyler. Bunları hepsini ben kesmek istiyorum, bu parçaları, ve aç diyorum. Bunlar açıldıktan sonra arkadaşlar burada e, parçalar geliyor. İşte makine zaten benim şu anki kullandığım makineler. Siz bu makineleri kurulumdan önce, yani bu Lantek'i kurmadan önce de kurabilirsiniz. Ya da ya da arkadaşlar daha önce kurulmuş bir seriler de olabilir. Buradan onu seçebiliriz. Zaten benim L V D Series e, üç bin on beş olduğu için burada bir sıkıntı yok. O yüzden burayı kapatıyorum. Bunlarla uğraşmıyorum. Şimdi malzemem üç dört tane malzeme de tanımlayabilirsiniz ya da yeni bir malzeme de tanımlayabilirsiniz. Bu yeni malzemenin ismi, yoğunluğu, işte kilogram, fiyat ebatı, mukavemetini buradan belirleyip ekstradan da ekleyebilirsiniz. Mesela bu men, e, burada alüminyum, işte magnezyum üç, galvaniz, işte Erasite bu e, paslan, e, siyah sac oluyor. İşte otuz yedi ikinci kalite. Bu da işte paslanmaz oluyor. Benim burada keseceğim malzeme ne? Onu seçiyorsunuz. Ben genelde ya paslanmaz da ya da e, işte S T otuz yedi dediğimiz e, genel yapı çelikleri oluyor. Ya da galvanizle çalışırım. Bu daha doğrusu alüminyumda da çalışabilirim. Fark etmez. Ben hangisiyle çalışmak istiyorsam malzemeyi burada seçerim. Burada galvanizi diyelim ki seçtik. Okey diyoruz. Şimdi bütün hepsi galvaniz ama sadece bu galvaniz, belki bu paslanmaz olabilir. Yine değiştirebilirsiniz. Bu da paslanmaz olsun. Değişebilir arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz. Burada da kalınlıkları vermiş. Dikkat ederseniz çizimde zaten belirtmişim. İşte beş milim bir adet. İşte bu parçanın ismi, bu da e, ka-, kaç milim olduğu ve adedini belirtmişim. Burada hızlı bir şekilde mesela bu bir milim, şey, e, beş milim. Ondan sonra şu mesela üç milim. Şu alttaki işte on milim. Şuradaki on milim. Bunları hepsini belirtiriz. Bununla on milim. Şu aşağıdaki mesela beş milim. Şurada beş milim, şurada yazmışım. Hani bunu yazmasam dahi, buraya yazmasam dahi siz bunu belirtebilirsiniz. Yani bu kaç milim, kaç adet olduğunu buradan e, siz mesela şu çizimi siz yapmışsınız. Kaç ağır kalınlığı ne kadar onu bilebilirsiniz. Bu et kalınlığını siz kendiniz belirlersiniz. Yani sacın et kalınlığını. Burada mesela sekiz, dört milim. Hakeza aşağıda yine dört milim. Şu arada arkadaşlar yanlış yaptım. Burada beş milimmiş. Çok affedersiniz. Şurada mesela sekiz milim. Parçaları belli ettikten sonra işte miktarı ne kadar? Mesela bundan bir adet, buradan bir adet, bir adet, bir adet, bir adet ama şundan altı adet. Şunu değiştiriyorum. altı adet diyorum. Mesela şundan sekiz adet diyorum. Buradan dört adet diyorum ve onaylıyorum. Okey diyorum. Okey dedikten sonra yine aynı şekilde malzemeler, daha önce seçtiğimiz malzemeler vardır. Ben bunları tamam diyorum. Zaten aynısı var. Sıkıntı yok. Okey diyorum. Buradan sistem olarak çalışıyor ve bu depo malzeme, e, işimin içerisinde bu tür depolar, sistemler geliyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burada ilk önce e, malzemeyi bir tanımlamamız lazım. Malzemeyi bir analiz etmemiz lazım ve malzemenin içerisinde doğruluğunu, Yani boşluk var mı yok mu onları bir teyit etmemiz lazım. Bu çizimde de olabilir. Sıralama nesting'den de oluşabilir. Şimdi ona gelmek istiyorum. Yani şuraya gelmek istiyorum. Şu ikisini aslında bizim için önemli olan şu ikisi. Şimdi çizim dediğimiz şey bu dışarıdan import ettiğimiz tasarımı biz Lantek'in kendi içerisinde tasarlıyoruz. Şimdi takdir ederseniz ki bazı programlarda, yani bu Solid olsun, AutoCAD olsun, bu tür programlarda çizim çok kolay ve çok hızlı olduğu için genelde biz burada çizimi çok fazla kullanmıyoruz. Çok nadir programlar olur. Yani çok nadir parçalar olur. Basit öyle hani Solid'i açmaya ya da ne bileyim AutoCAD, artık hangi programı, C A D programı kullanacaksanız orada çizmeye gerek yok. Burada hızlı bir şekilde belirtip çizebilirsiniz. Ama genelde burayı çok fazla kullanmayız. Genelde çoğu sıralama, yani nesting dediğimiz yerleştirme. Misal diyelim ki şurada belirtmiştik sekiz adet işte kaç şu parça kapak tutucudan mesela sekiz tane, bunları saca nasıl yerleştiririm? Yerleşim, kesim işlemi, işte patlatma işlemi, nereden başlayıp nereden bitirmesi lazım? Lazer nereden kesmesi lazım? Ya da ıskartaları varsa ıskartaları çıkartması ya da ıskartaların belirtilmesi lazım. Bu da nesting kısmında belirtiyoruz. Çizim kısmında çok nadir belirtiriz. Şimdi arkadaşlar videoyu burada bırakıyorum. Çok uzun olmasın diye, siz de sıkılmasınız diye. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.